Arkadaşlar bir şey göndermeyeceğim maalesef. Sırf Ramazan çeki, Ramazan demişim. Bayram çekilişimizde o yüzden birisini yine de seçeceğim. Şimdi bir fotoğraf göstereceğim size. Tamam. Evet arkadaşlar, bulamadım. Şimdi o piti piti yapacağız. O piti piti. Kırmızı sepeti yazacağız. Diktim bir şey dik dik. Öyle dememe gerek yok. Allah'ın dediği olsun. Hamza çıktı. Hamza da böyle Icardi var, koyayım şimdi hemen. Evet arkadaşlar, bu Hamza adındaki gidebilirsiniz. Bir kez size o kadar kaçmıştı ki. Part 2'de görüşürüz. Günde.